onuncu bölüm teknik bilgiyle dersimize başlıyoruz gençler. B eşit değildir sıfır ve A, B, C ve K birer doğal sayı olmak üzere A bölünen, B bölen, C bölüm, K ise kalan şeklinde bölme işlemi yapılır. A dediğimiz ifade B ile C'nin çarpımı, yani bölenle bölümün çarpımı artı nedir? Kalandır. Kalan dediğimiz sıfırdan büyük ama B'den küçük olmak zorunda. K eşittir sıfır ise A sayısı B sayısı ile tam bölünür diyoruz gençler. Birinci sorudayız. İki basamaklı bir A B doğal sayısı altı ile bölündüğünde bölüm sekiz, kalan üçtür. A ile B'nin toplamını istemiş bizden. E şu mudur gençler? A B'yi ne yapıyorum? altıya bölüyorum. sekiz. Burada kalanım da üç oluyormuş. O zaman sekiz çarpı altı artı üç işlemini ne yapmam? Yapmam gerekiyor. kırk sekiz artı üç dediğim elli bire eşittir. E, A B dediğim sayı elli bir ise A ile B'nin toplamı altıdır. Cevabımız A şıkkı. İkinci sorudayız. Yukarıdaki bölme işlemine göre x kaçtır demiş. O zaman gençler şöyle bir şey yapabilir miyim? on iki x, bu x'in çarpımı artı x artı üç dediğim ifade kaça eşit? doksan dörde eşit olacak. Pekala buradan on üç x dediğim kaça eşittir? doksan bire eşittir. E, x dediğimde buradan yediye eşittir. Bize x'i soruyor. Cevabımız Ceyhan oldu. Üçüncü sorudayız. A ve B doğal sayıları için olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi gençler ilk işlem kısmına baktığımızda A dediğimiz sayı kaça eşit? üç B artı dörde eşit. Pekala buraya B için baktığımızda yedi ile iki çarptım on dört, bir ekledim. E, B dediğim sayı on beşe eşitmiş. E, ilk kısma B gördüğüm yere on beş yazarsam kırk beş artı dörtten A dediğimde kırk dokuza eşittir. Yani cevabımız Bursa. Dördüncü sorudayız. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere bölme işlemine göre A sayısının alabileceği en küçük değer kaç demiş bizlere gençler. Burada şöyle bir şey diyebilir miyiz? A dediğimiz sayı üç B artı beşe mi eşittir? Evet, buna eşittir. Şimdi burası kalanımız beş ise ve A için en küçük değeri istiyorsa burada bölüm dediğimiz bizim ne olabilir? En küçük olabilmesi için altı değerini vermem gerekir ki e, bölüm kalandan neydi? Büyük olması gerekiyordu. E, altı verdiğimde burası e, on sekiz oldu. on sekize beş eklediğimde ise yirmi üç, yani E şıkkına ulaştık. Beşinci sorudayız. A ve X birer doğal sayı olmak üzere olduğuna göre A sayısının alabileceği en e, büyük değer kaçtır demiş bizlere. Pekala şöyle yapalım o zaman. E, Şimdi burası x kare ise az önceki sorudaki gibi gençler. on sekizden küçük olması gerekiyor mu x karenin? Evet. O zaman x kare dediğim ifade on altı. X dediğim ifade de dört olur mu? Evet olur. O zaman ne olur? on sekiz çarpı x artı x kareden ne geldi? on altı dediğim ifade a'ya eşit olur. E buradan a dediğim sayı da seksen sekiz çıkar. Cevabımız Denizli. Altıncı sorudayız. A B iki basamaklı doğal sayı olmak üzere bölme işlemine göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi gençler şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Şimdi burada on tane A artı bir tane B var. Bu ifade neye eşittir? beş B.
beş B artı A'ya mı eşittir? Evet, buna eşittir. Pekala A'ları B'leri bir tarafa toplarsak dokuz A eşittir dört B gelir mi? Gelir. O zaman A dediğim dört, B dediğim ise dokuz olur. E bu ikisinin toplamı on üç, yani cevabımız Ceyhan oldu. Yedinci sorudayız. A B ve B A iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere e, olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır demiş bize. Pekala gençler, şöyle bir şey yapalım mı? E, burada bir tane e, on tane A var, artı B var. Ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. E, on tane B, dört tane de e, dört ile çarptım. Yani kırk B artı dört A artı A artı B mi var? Evet, bu şekilde var. Pekala on A artı B dediğim ifade kaça eşittir? kırk bir B ve e, artı beş A'ya eşittir. E, taraf tarafa A'ları B'leri göndersek ne olur? beş A dediğim ifade kırk B'ye eşit olur. Her tarafı beş ile sadeleştirdiğimde A eşittir sekiz B olacağından A dediğimiz ifade sekiz, B dediğimiz ifade ise bir olur. A ile B'nin sekiz ile birin çarpımı ise sekiz olacaktır. Cevabımız Bursa. sekizinci sorudayız. A B iki basamaklı, A B üç basamaklı, A B A B dört basamaklı doğal sayılar olmak üzere bölme işlemlerine göre X artı Y toplamı kaçtır demiş. Şimdi gençler şöyle bir şey yapalım mı bak. A B, A B. Bir defa var mı? Evet var. A B çıkarttım. sıfır. E, buraya A geldi. İçinde var mı? Yok. Bir tane sıfır attım. Kalan kısmı kaldı. X dediğim on mudur? Evet ondur. Pekala. E, burası için bakıyorum. A B bir defa var. A B çıkarttım. sıfır sıfır. A geldi, içinde yok. sıfır. E, B'yi yanına indirdim. Bir defa var. O zaman X dediğim on, Y dediğim yüz bir oldu mu? <clears throat> Evet oldu. E, X ile Y'nin toplamını aldığımda yüz on bir, yani cevabımız E şıkkı. dokuzuncu sorudayız. üç basamaklı e, üç A B doğal sayısı iki basamaklı A B doğal sayısına bölündüğünde on üç bölüm on üç, kalan ise on iki olmaktadır. Buna göre A ile B'nin toplamını istemiş bizden. Şimdi üç A B sayısını ne yapıyorum? A B'ye böldüğüm zaman gençler ne yapıyormuş? Bölümüm on üç, kalanım ise on iki olmaktaymış. Pekala şöyle bir şey yapalım mı? Çözümleyerek bir açılım yapalım. Şimdi burası üç yüz artı on A artı e, B'dir. Karşı taraf ise buradan on üç, e, on tane daha burada var. yüz otuz A artı on üç B artı ne var bir de kalan kısmından on iki var. Şimdi bir düzenlemeye gidecek olursak on A ve B'yi bu, bu tarafa çektiğimizde yüz yirmi A artı on iki B, e, on ikiyi de karşıya gönderdim. Eşittir iki yüz seksen sekiz. Peki bu iki yüz seksen sekiz dediğim sayı iki çarpı yüz kırk dört müdür? Evet, iki çarpı yüz kırk dörttür. Her tarafı on iki ile sadeleştirdiğimde ne olur? Buradan on A artı B. E burası on iki çarpı on iki idi. on ikinin bir tanesi gitti. on iki çarpı E, ikiden ne gelir? yirmi dört gelir. on A artı B dediğim sayı A B sayısıdır ve bu da yirmi dörde eşitse A ile B'nin toplamı kaç olur? altı olur. Yani cevabımız A şıkkı. onuncu sorudayız. A doğal sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi A'yı dokuza böldüğümde A bölü dokuz yaptığımda ne oluyormuş? Bölüm altı kalan B oluyormuş. Daha sonrasında A'yı B ile böldüğümde bölüm on bir kalan ise dört oluyormuş gençler. Peki şunu diyebilir miyiz? A dediğimiz sayı buradan dokuz çarpı altı artı B'ye eşittir. Aynı zamanda A dediğimiz sayı on bir B artı dörde mi eşittir? Evet böyledir. Şimdi şuradan elli dört geldi. E bu B'yi karşıya, bu dördü buraya çektik diyelim. Hadi elli dördü de sildim. elli eşittir e, on B oldu mu? Evet oldu. Pekala buradan beş B'ye eşit olur mu? Olur. E gel bu beşi e, şurada yerine koyduğumuzda elli beşe dört ekledim. A dediğim ifade de elli dokuz oldu. elli dokuzla beşi topladığımda ise altmış dört, yani E şıkkına ulaştık. on birinci sorudayız. A doğal sayısının altı ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi altı ile tam bölünür demiş gençler. Şimdi ben A sayısını altıya bölüyorum. Kalan iki oluyor. O zaman şöyle bir şey. Bir artı dört daha bulursam ben bu işin içine, ki şıklarda öyle bir şey yok. Hangisi olabilir? Ona bakacağız. Bulursam ne olur? Tam bölünür. Yani o kalan kısımda altı olamayacağı için e, tam bölünmesi gerekir. Şimdi A'ya iki eklediğimde e, zaten iki kalıyordu. dört kalan olur. Olmaz. B'ye geldiğimde A'nın iki katını kaldığımda kalanım dört mü olacak? Evet dört olacak. E, ben bunu bir iki daha eklersem kalanım, kalan kısmım altı olur ki kalan altı olamayacağı için tam bölünür. O yüzden cevabım B şıkkı. on ikinci sorudayız. A ve B doğal sayıları için e, olduğuna göre A B çarpımının beş ile bölümünden kalan kaç demiş bize. Şimdi A sayısını ona böldüğümde kalan üç oluyor. O zaman bu sayı bir şey bir şey bir şey üç gibi bir sayı. Yani son basamağı birler basamağı üç olacak. Daha sonrasında B sayısını on beşe böldüğümde kalan dört oluyormuş. Böyle oluyorsa bu da bir şeyler ve son basamağı dokuz olması gerekir mi? Evet dokuz olması gerekir. Pekala ben bu iki sayıyı A ile B'yi çarptığımda üç ile dokuzu çarptığımda birler basamağını elde eder miyim? Evet birler basamağına ulaşırım. Burayı çarptığımda yirmi yedi işte e, bir şeyler var yani. Sayım birler basamağı kısmında yedi var. E yediyi beşe böldüğümde kalan iki olur. Cevabımız Ceyhan olur. on üçüncü sorudayız. A B C birer pozitif tam sayı olmak üzere bölme işlemlerine göre A B C toplamı kaçtır demiş. Şimdi ilk kısma baktığımızda burada A dediğimiz ifade beş B artı bire mi eşit? Evet. Peki buraya geldiğimizde otuz beş dediğimiz sayı ise A çarpı C artı üç eşit. Pekala buradan otuz iki dediğimiz sayıda A ile C'nin çarpımına mı eşittir? Evet bu ikisinin çarpımına eşittir. Şimdi gençler ben A sayısını beşe böldüğümde bir kalan olacak. O zaman A sayısının e, birler basamağı altı veya bir gibi bir şey olması gerekir mi? Evet. Ama burada şunu da düşünelim. bir veya altı olacak birler basamağı. Ama burada A ile C'nin çarpımı da otuz iki. O zaman şöyle bir şey olabilir mi? otuz ikinin çarpanlarında on altı çarpı iki ifadesi var. A dediğim on altı olursa B dediğim buradan üç olur. E C dediğim iki, bu on altı. Bütün şartlar sağlanıyor mu? Evet sağlanıyor. O zaman A dediğimiz on altı, B dediğimiz üç, C dediğimiz iki olur ve bunların toplamını aldığımızda ise yirmi bir, yani cevap Edirne oldu. on dördüncü sorudayız. üç basamaklı A B C doğal sayısı dokuz ile bölündüğünde bölüm yirmi altıdır. Buna göre A B C toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Biz A B C sayısını ne yapıyoruz gençler? dokuza bölüyoruz. Burası yirmi dört oluyor. Bir de kalan kısmı vardır. Bunu da x desek. E yirmi dört çarpı dokuz artı x dediğim ifade A B C sayısına ulaşıyor. Şurası bizim için nedir gençler? iki yüz otuz dörde eşittir. Artı x dediğim ifade A B C sayısına eşit olacak. Peki ben A B C'nin toplamının en büyük olmasını istiyorum. A B C değerinin büyük olmasını istemiyorum. Şöyle bir şey olabilir mi? Şimdi burada x dediğimiz arkadaş bizim dokuz alamayacak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir gibi değerler alması gerekiyor. Veya sıfır gibi değerler alması gerekiyor. A B C'yi en büyük yapan kısım burada şu olur mu? Eğer ben x'e beş verirsem, yani burası beş olursa iki yüz otuz dörde beş eklediğimde bu sayı iki yüz otuz dokuz olur. Ve burada dokuz e, en büyük benim rakamım olmuş olur. E, bunların toplamını aldığımda da kaça eşit olur? on dörde eşit olur. Böylelikle cevabımız Denizli. on beşinci sorudayız. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bölme işlemine göre A, A ile B'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi gençler A B sayısını beşe böldüğümde bir kalan oluyorsa burada B dedim ya birdir ya altıdır. Daha sonrasında ise ben A B ile işte buraya x diyelim. X'i çarptığımda ve dört eklediğimde elli iki olacakmış. E, A B sayısını x ile çarptığımda kırk sekize mi eşit olacak? Evet. O zaman kırk sekizin çarpanlarına baktığımızda ki bir, yani basamağın şu e, A B sayısının bir basamağı, birler basamağı bir ya da altı, yani iki basamaklı bir kısımda kırk sekizin on altı çarpı üç dediğimiz ifade var mı? E, B buradan altı olabiliyor mu da olabiliyordu. E, A ile B'nin toplamı o zaman bir artı altıdan yedi. Böylelikle cevabımız C şıkkı oldu. Ve testimizin sonuna geldik gençler. Ne yapıyoruz? Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.